Bugün sizlere bir hemşerimi tanıtmak istiyorum. Adı Zeki Çelik, kendisi Isparta'ya gönül vermiş, binlerce şiir yazmış ve burada Zekice isminde bir kültür merkezi kurmuş. Adeta Isparta sevdalısı bir şair ağabeyimiz. Zeki ağabeyimiz zamanın behlinde Yüksel Başaran isminde bir hanımefendiyle tanışıyor. Daha doğrusu kardeşi Aşevi Müdür Yardımcısı Mevlüt Çelik tarafından telefon açılıyor. Abi bir durum var deniyor. Buna sen yardım edebilirsin ancak. Bir hanımefendi var, sağlık durumu da çok iyi değil ama e, şiir yazmaya çok sevdalı. Bütün fedakarlıkları bu uğurda yapabileceğini söylüyor bu hanımefendinin. E, Çanakkale doğumlu ama Isparta'yı çok seviyor bu hanımefendi. Oğlu, çocukları ve eşiyle beraber e, Isparta'ya yerleşmişler. Eşi bulduğu işlerde çalışıyor. E, iki kızı var, bir oğlu var. Fakat maddi durumlarının kötü olmasından dolayı da oğlunu maalesef yetiştirme yurduna veriyorlar. Çocuk da e, bu durumdan muzdarip, zaman zaman onları ziyaret ediyor ama biraz da sistemkar işin aslı. Ve diyor ki, kendi ağzından devam edeyim şimdi. Zeki abi devam ediyor, diyor ki şair bacımın derdi ve rahatsızlığı boyunu aşıyordu. Sık sık hastanelerde yatıp tedavi görüyordu. Çektiği acılara rağmen müzik ve şiir şölenlerimize katılmayı ihmal etmiyordu. Bazen aracımla alıp katılmasını sağlıyordum diyor. sekiz yıl içerisinde diyor bizlerle beraber diyor toplumda sevilen, sayılan şairlerden biri oldu diyor. Hatırlanır oldu diyor. Onun okuduğu şiirler yaşamındaki dramatik olayların serüveniydi aslında diye bahsediyor. Ve o kadar mutluydu ki bizlerin arasında, şairlerin arasında rahatsızlığını unutuyordu bu vesileyle diyor. Ve bir akşamüstü telefonu çaldı diyor. Telefonumda baktım diyor, Yüksel Başaran Hanım arıyordu diyor. Sesi kısıktı. Ee, Zeki Bey, Zeki ağabey beni hastaneye götürür müsün? Rahatsızlandım demiş kendisi ve hastaneye götürüyor çocuklarıyla beraber eşini de alıp. Ee, Zeki abi telefonda konuştuğumuzda şöyle anlattı. Dikiz aynasından bakıyordum fakat diyor her zaman diyor bildiğim bacım değildi o diyor. Yani aslında diyor onu ölüme götürdüğümü diyor o gün anlamıştım diyor. Ve onun üzerinden bu şiir diyor ortaya çıktı diyor. O dikiz aynasından baka baka diyor o şiirin mısraları aslında zihnimde belirmişti diyor. E, müşahedeye alıyorlar ve o gün e, o hanımefendiyi kaybediyorlar, rahmetli oluyor.
Çalışma hayatın şair yazarlık, Azrail ile de olmaz pazarlık. Kalem kullanırken çekersin zorluk, Ölümü tezinde hissediyorum. Ölümü tezinde hissediyorum. Merceğin kenarı sarımsı koyu, Ansızın damlıyor hüzünlü suyu. Baktıkça açılır derin bir kuyu, Ölümü gözünde hissediyorum. Ölümü gözünde hissediyorum. Tenin çok kararmış, kızarmış, pişmiş, dudaklar morarmış, yanaklar şişmiş. Zeki hastaneye tez yetiştirmiş, Ölümü yüzünde hissediyorum. Ölümü yüzünde hissediyorum. Zeki abi de kolon kanseri. Allah şifalar versin abicim sana. İnşallah Isparta'ya gelirsem e, açmış olduğun Zekice Kültür Merkezi'nde ziyaret edeceğim. E, söz verdiğimiz gibi orayı da inşallah çekeceğiz seninle beraber. Allah'a emanet, Allah şifalar versin.